Peygamber efendimizi rüyasında görenler nasıl emin olur?
Evet. O ümmetin peygamberi. O her birimizin tek tek peygamberi. Allah'ın kendisine tabi olun diye emrettiği peygamberidir. Ve her birimiz onu kendimize mümin olarak örnek almaya çalışırız. O önderimiz, rehberimiz. Her konuda Resulullah Efendimiz acaba ne yaptı, nasıl yaptı deyip ona tabi olmaya, uymaya çalışırız. Bu durumda bir mümin peygamberini, örnek aldığını, önderini, rehberini, Allah'ın kendisiyle vahiy gönderdiğini rüyasında görme hakkı var mıdır? Elbette ki vardır. Bazı alimlerimiz bunu böyle e, yokmuş gibi konuşur. Ya da işte onun Allah'ın Resulü olduğu nereden bellidir? Daha önce onu görmüş mü ki işte bu odur diyebilsin? Yani böyle ümmetin rüyasına bile karışmak e, nereden akıllarına geliyor onu bilmiyoruz. Eğer Resulullah Efendimiz beni rüyasında gören gerçekten görmüştür dediyse, nasıl anlayacağız peki onun Resulullah Efendimiz olup olmadığı, bunun bir ölçüsü var mıdır? Evet, bir ölçüsü vardır. Aslında gören onun manevi halini görüyor. İster bir suret görsün, ister bir suret görmesin. Ama genel olarak evet, müminler peygamberini gördüğünde onun yüzünü böyle nur şeklinde görür veya yüzünü görmüyor. Arkadan görüyor veya önden görse bile, baksa bile yüzünü göremiyor. O fark etmiyor. Bu aşırı muhabbetten kaynaklanmış imanından dolayıdır. Yüzünü görmemesi imanından kaynaklanıyor. Muhabbetinden kaynaklanıyor. Onun o gönül halinden kaynaklanıyor. Diyelim ki yüzünü gördü. Hiç fark etmez. Veya birinin suretinde gördü ama o olduğunu biliyor. Her halükarda gören Resulullah Efendimiz'i görmüştür. Ölçüsü nedir? Bunun bir ölçüsü var yalnız. Gördüğü gerçekten Resulullah Efendimiz'in maneviyatı, manevi hali midir? Yoksa o şeytani bir rüya mıdır? Veya nefsani midir? Uyandığında eğer o hal ona muhabbet veriyorsa, bir muhabbet haliyle uyanmışsa, bir heyecanla uyanmışsa, evet doğrudur, görmüştür. Ama uyandığında bir sıkıntı duyuyorsa, sıkılmışsa, sıkıntı duyuyorsa gördüğü Resulullah Efendimiz değildir. Ölçüsü bu, budur, böyledir. Gönül, gönül yanılmıyor.
Çünkü o anda akıl devre dışıdır. Aslında onu gönlümüzle görmüşüz. Gönül yanılmaz. Eğer muhabbet almışsa, sevinçli uyanmışsa bu durumda evet doğrudur. Peygamberini görmüştür. Hangi halde, hangi surette görmüş olursa olsun. Ama sıkıntılı uyandıysa, sıkıntı duyduysa, evet o şeytani bir rüya, nefsani bir rüyadır. Ölçüsü de böyledir. Evet.